Hazır mısın? Dünyanın en zehirli canlısıyla tanışmaya. Bir gramı tam bin kişiyi öldürebilir. İşte karşınızda altın ok kurbağası. Kolombiya'nın yağmur ormanlarında yaşayan bu minicik canlı, sadece beş santimetre boyunda ama taşıdığı zehirle koca bir köyü yok edebilir. Zehri sinir sistemini saniyeler içinde felç ediyor. Bilim insanları bu zehri batrachotoxin olarak adlandırıyor. İlginç olan şu, bu kurbağa zehri doğada yediği böceklerden alıyor. Yani esaret altında büyüyenler tamamen zararsız. Doğa ne kadar güzel, bir o kadar da ölümcül olabilir. Peki bu kurbağanın zehri bir gün ilaçlara dönüşebilir mi? Merak ettiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni keşiflerle dolu videolarımız çok yakında.